Hoş geldin Zeynep. Erzurum'dan geliyorsun.
Evet.
on aylık evlisin. Bugün geldin Ankara'ya. Bir seans yaptık. Bu seansın hemen çıkışında bir video çekelim istedik. İnşallah yakında da bitirdiğim videoyu çekeceğiz.
İnşallah.
Ee, evet, e, gelirken çok fazla korkuyordum. Bulunduğu şehirde birkaç tedavi denemiştim. Hem onlardan biraz bahsedelim. Ee, bu randevuyu alan eşindi, seninle konuşmamıştık. Ee, hani sen gelirken istekli mi geldin, tedaviyle ilgili korkuların var mıydı? Bunları bir anlatır mısın kısaca?
Ya aslında e, çok korkuyordum yani e, ama e, hal olacağını düşünmüyordum. Hiçbir şekilde düşünmüyordum yani. Şu anda da pek şey değilim ama mesela e, ama sizin videolarınızı izledim mesela, gördüm, gördükçe içime bir su serpildi sanki. Yani yalnız değilim, benim gibiler varmış demek ki.
O zaman yapı çok fazla var. Hı hı.
E, ondan sonra geldim, ilk e, gördünüz zaten beni, yani ağlayacak gibiydim, ağladım da zaten. Çok korkuyordum yani. Hmm, Bırakın seansı düşmek, yani sizinle bu konuyu konuşmak bile beni ürkütüyordu yani.
Hı hı.
Ee, ama çok şükür çok güzel geçti ilk seans. Yani inanamıyorum desem.
Peki e, orada gördüğün tedaviler e, seni biraz yıpratmış.
Çok fazla.
Onlardan bahsedebilir misin?
Zaten o, o tedaviler benim inancımı kırdı aslında yani.
Hı hı.
Birincisinde gittim, ikincisinde de hadi, hadi üçüncü doktor olmadı, şu yöntem olmadı derken baktım hiçbir şekilde olmuyor.
Neler denedin?
Yani ev ödevleri işte, e, e, fiziksel ilaçlar olsun, ondan sonra psikolojik muayeneler olsun, şeyler olsun, terapiler olsun çok gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Beni de eşimi de çok yıprattı.
İkiniz de yıprattı.
Ben yıprandığım için eşim de yıprandı haliyle.
Tabii ki.
Yani
Ama pes etmemişsiniz. Bak on aylık evlisiniz. İşte hem kadın doğum muayenesi olmuş.
evet.
Belki orada tedavi denenmedi herhalde kadın doğumda ama pek çok psikoterapi denemişsin herhalde.
Yok.
Farklı psikologlara gitmişsin.
Evet.
Ama sonuçta e, hani olmasa bile bir şekilde inancın devam ediyormuş ki içinde.
Ya hocam aslında mesela sizi daha önceden tedavi edebilirdik yani.
Evet.
Yani biz erteleyelim diye hiçbir düşüncem olmadı benim hiçbir zaman. Ama ben e, e, aslında şey yani e, vajinismus olduğumu bilmiyordum.
Evet, hep gitmişsin aslında doktora.
Yani gittiğimde doktor, bir kadın doğum uzmanı bana dedi ki yani vajinismuslar bacaklarını açamazlar dedi.
Hmm. Hmm.
O yüzden ben o zaman ben vajinismus değilim tamam düşüncesi çıktı kafamdan.
Yanlış. Evet. Hmm. Ama sen sağlıkçısın aslında.
Evet ama sonra baktım ki yok yani kesinlikle.
<laughs> Vajinismusun dereceleri var.
Evet.
Evet, belki beşinci seviyedeki bir hasta kadın doğum masasına çıkamayabilir, zorlanabilir ama üçüncü seviye veya bir ya da ikinci seviyedeki hasta çok rahat muayene olur, masaya çıkar. Birdeki hastada hatta spekülüm muayenesi, simir testi bile yapabiliriz. Yani seviyesine göre hastaların tepkileri çok birbirinden farklıdır aslında.
Sonrasında vajinismus olduğuna inandın ve tedavi denedin. Olmadı ama peşini bırakmamışsın ve karar vermişsin, geldin.
Aslında ben bıraktım, eşim bırakmadı.
<laughs> İyi ki de öyle olmuş.
Sağ olsun gerçekten.
Evet. İyi ki de öyle olmuş.
Yani ben kesinlikle çözemeyeceğimi düşünüyordum ama şu an içim yani yüzde elli yani inanıyorum artık.
Hı hı.
Olacağına inanıyorum yani yüzde elli. İnşallah buradan mutlu bir şekilde ayrılacağız. İnanıyorum.
İnşallah. Bugün biraz enfeksiyonlu olduğu için tedaviyi iki gün ara vereceğiz. Onu tedavi ettikten sonra inşallah cuma günü ikinci seansımızı yapacağız. Ve ondan sonra da yakın bir zamanda artık bitirdiğinin videosunu çekeriz diye düşünüyorum İnşallah.
Amin. İnşallah hocam.
Evet, sana iyi çalışmalar diliyorum o zaman <laughs> bir sonraki seansa kadar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.